Arkadaşlar hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Öncelikle bir yılı daha tamamladık. Eğrisiyle, doğrusuyla, eksiğiyle, fazlasıyla bir yılı geçirdik. Hepinize teşekkür ediyorum. Emeklerinize, emeklerinize sağlık. İnşallah önümüzdeki yılında sağlık, mutluluk ve huzur içerisinde eee, geçmesini temenni ediyorum. Ülkenin şartları ortada, ekonomik şartları ortada. Bu ekonomik şartlar doğrultusunda bizler de Ayvalık olarak, belediye olarak elimizden geldiğince gerek sizlere gerekse hizmet anlamında elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. En doğrusunu yapmaya çalışıyoruz. İnşallah önümüzdeki yılda da aynı tempoyla devam edecek. Önümüzdeki yıl bir seçim dönemi, genel seçim var. İnşallah bu genel seçimin de ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ee, ve yakın zamanda da bir sendika ile sözleşme imzalamamız gerekecek. İnşallah onu da e, ekonomik şartlar açısından en uygun şekilde hem belediyenin çıkarları hem de sizlerin çıkarları, menfaatleri doğrultusunda en iyi şekilde yapmaya çalışacağız. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Tabii bu iki bin yirmi iki yılında bazı sıkıntılar yaşadık, yaşıyoruz. Normaldir. İşin doğasında olan sıkıntılar. Bunların üstesinden de kendimize inanıyoruz, güveniyoruz. Sizlere inanıyoruz, güveniyoruz. En, en iyi şekilde de e, geçirdik diye düşünüyorum. E, dört yıl doldu, değil mi? Az kaldı. Üç ay sonra dört yılı dolduruyoruz. Dört yılın özetine baktığımız zaman belli bir noktaya geldiğimizi başta biz seçimlerde de hep söyledik. Ee, mali disiplin dedik. Ee, ve sonrasında belediyenin kurumsal yapıya dönüştürülmesinden bahsediyorduk. Bunları bir noktaya getirdiğimizi de düşünüyoruz, inanıyorum. Ee, hizmet anlamında da e, yine baktığınız zaman sahada birçok iş gerçekleşiyor. Bunları da tabii sizlerin sayesinde, sizlerin emekleriyle gerçekleştiriyoruz. Bir başarı varsa da bu hepimizin başarısı, sizlerin başarısı. E, personelinden e, meclis üyesine, belediye başkanına e, kadar süren bir e, başarıdır diye ben her zaman o şekilde bunu ifade etmişimdir. E, dediğim gibi kalan, geriye kalan e, süreç içerisinde de seçim süreci içerisine girmiş olacağız artık yavaş yavaş. Burada da performansımızı biraz daha yükseltmemiz gerekiyor. Daha da yukarılara çekmemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Burada da sizlerin yine emeği çok olacak. Bu konuda da beklentimiz sizden de bu yönde e, bu performansı daha üst düzeye çıkarabilme, çıkarmanızı bekleyeceğiz. Biz de bunun karşılığında dediğim gibi Sözleşmelerle, sendikal sözleşmelerle bunları bir şekilde sizlerin istekleri, e, sizlerin e, olabilecek e, yani maksimum düzeyde taleplerinizi de yerine getirmeye çalışacağız. iki bin yirmi üç yılın hayırlar getirmesini diliyorum. E, tabii gönül isterdi ikramiye olarak daha fazla bir şeyler yapalım ama malum ekonomik şartları da düşündüğünüz zaman bu yıl başında da bir bin lira bütün personele eşit bir şekilde. Yani dediğim gibi e, ekonomik şartlar çerçevesinde gönül ister daha fazla şeyler yapalım ama şimdilik bin lirayı bugün için hesaplarınıza tüm personele yatırmayı uygun gördük. E, dediğim gibi iki bin yirmi üç yılının e, tüm güzellikleri bizlere yaşatmasını temenni ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum.
Hadi şimdi biz.